Sayın Hamzaçebi.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Mübarek Ramazan ayındayız. Ramazan ayında İsrail'in Orta Doğu'da Gazze'deki Filistinlilere yönelik olarak misilleme adı altında başlattığı saldırı giderek çoluk çocuk demeden bir katliama dönüşmüştür. Bu katliamı Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak şiddetle kınıyoruz. Bu hareketin, bu katliamın hak verilebilecek, haklı görülebilecek hiçbir yanı bulunmamaktadır. Ancak üzüntü verici olan şudur ki, böylesi bir katliam bütün dünyanın, uluslararası toplumun gözü önünde meydana gelmektedir. Türkiye'nin hemen yanı başında meydana gelmektedir. Eskiden Türkiye dış politikasının güçlü olduğu dönemlerde Türkiye bu konularda arabuluculuk rolü üstlenebilecek konumdayken, bugün maalesef Türkiye bu konuda herhangi bir şekilde bu sorunu çözebilecek bir adımı atma imkânından yoksundur. Bütün dünyaya, uluslararası topluma buradan çağrıda bulunuyorum. İsrail'in Gazze'de yapmış olduğu bu katliama derhal son verilmesi gerekir. Bunun için bütün uluslararası toplum, başta Birleşmiş Milletler olmak üzere gerekli adımı atmalıdır. İkinci olarak söyleyeceğim şudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi dört bakanla ilgili olarak bir meclis soruşturma komisyonu kurulmasına geç de olsa karar vermiştir. Ancak oluşan Meclis Soruşturma Komisyonu'nun başkanı komisyon toplantısı yapmaksızın dört bakanla ilgili fezlekelerin doğrudan Cumhuriyet Savcılığına iade edilmesine karar vermiştir. Komisyon başkanı burada açıkça hukuku ayaklar altına almıştır ve suç işlemiştir. Ancak buradan şunu bütün gücümüzle ifade ediyorum. Bu fezlekelerde yer alan iddiaları hiç kimse örtbas edemeyecektir.